Merhaba, ben Ceren Ünek. Bu kanalda sizlere, anne babalara ve öğretmenlere çocuk gelişimi ile ilgili küçük faydalı bilgiler sunmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer bu kanalı beğeniyorsanız, yayınları beğeniyorsanız aşağıya yorumlar yazmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz bizim motivasyonumuz sizlerin yorumları. Ayrıca kanala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Ben böylece içerikler ürettiğimde size hemen haberi gelmiş olur. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün size küçücük gözlem yapmak hakkında biraz bilgiler anlatacağım. Neden bu konuyu seçtim de söyleyeyim. Çünkü bir süre önce bir annemiz beni aradı ve dedi ki bulunduğumuz bölgede çok güzel bir orman var. Ben de küçük çocuklarımı alıyorum ve o ormana doğru yürüyüş yapıyoruz. O kadar güzel şeyler görüyoruz ki ağaçlar, çiçekler, işte sincaplar, her şeyi görüyoruz. Büyük bir heyecanla izliyoruz. Sonra eve geldikten sonra onlara soruyorum. Neler gördük, hadi konuşalım diye. Hiçbir şey anlatmıyorlar. Ağaç, ot, çayır, çimen diyorlar. Oysa o kadar güzel ayrıntılar var ki. Niye böyle olur bu çocuklar? Çocuklara bir şey olmuyor aslında. Olan şey şu: neyi gözlemleyeceklerini, nasıl gözlemleyeceklerini ve neden gözlemleyeceklerini bilmedikleri için sizin beklentinizi karşılamamış oluyorlar. Siz doğal olarak bir heyecanla gidiyorsunuz. Doğadaki değişikliği görmek istiyorsunuz. Ağaçlara ne olmuş, hayvan var mı etrafta? Siz bütün bunların heyecanla giderken çocuğunuz sizinle aynı heyecanı yaşamıyor olabilir. Peki biz ne yapacağız? Bu süreçte planladığımız gözlem aktivitesinden hemen önce bununla ilgili çocuklarımıza bilgi vereceğiz. Ne gözlemleyeceğiz? Neyi gözlemleyeceğiz? Nasıl gözlemleyeceğiz? Ve bunu neden yapıyoruz? Bizim bunu neden isteğimiz var? Ne ihtiyacımız var? Bu bilgi bize nasıl bir fayda sağlayacak? Örneğin orman yürüyüşüne çıkmadan önce göreceğiniz ağaçlarla ilgili bir gözlem yapmasını istiyorsunuz çocuğunuzun. Ne anlatacaksınız? Şimdi yürürken yolda bir sürü değişik ağaç görebiliriz. Bazı ağaçların gövdeleri kalın, bazıları ince olabilir. Bazılarının gövdeleri tırtıklı, bazılarının gövdeleri kaygan olabilir. Bazılarının üstünde hayvanlar yaşıyor, bazılarının altında bazı hayvanlar dolaşıyor olabilir. Biz bunlara biraz bakacağız. Bu mesela 3 tane gözlem. Tek bir tane söyleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki kaç tane kalın gövdeli ağaç göreceğiz, kaç tane ince gövdeli ağaç göreceğiz. Ya da mevsim değişikliği varsa, mesela sonbahar döneminde tamamen sararmış ağaçlar, kızarmış ağaçlar, yeşil ağaçlar ya da bahar döneminde beyaz çiçekli ağaçlar, pembe çiçekli ağaçlar, sarı çiçekli ağaçlar, çiçeksiz ağaçlar. Tek bir kriterle başlayabilirsiniz yaş grubunuz küçükse. Daha büyük yaşlar için biraz önce saydığım gibi 3 kriter, 4 kriter de verebilirsiniz. Ama mutlaka öncesinde bunları konuşun. Sonrasında yolculuk sırasında gözlemi yaparken de şunu sorabilirsiniz.
Ben kalın gövdeli bir ağaç gördüm. Sen nasıl bir ağaç fark ettin? Hani gözlem yapıp yapmadığı ile ilgili. Ağaçları sayabilirsiniz. Küçük bir not defteri yanınıza alabilirsiniz. Bir çanta alarak araştırmalarınızla ilgili küçük şeyler toparlayabilirsiniz. Onları döndükten sonra işte fotoğraf çekmesine izin verebilirsiniz. Çektiği fotoğrafları basarak bir yürüyüş sergisi açabilirsiniz. O zaman dikkat edecek, daha fazla gözlemleyecek, gözlemlerini sonrasında paylaşacaktır. Topladığınız malzemelerle bir çerçeve, bir süs, bir kart, bir sanat etkinliği yapabilirsiniz. Ağaç kabukları bulduysanız yerlerde o ağaç kabuklarının üzerine kağıt koyarak baskısını çıkartıp değişik desenler çıkartabilirsiniz. Ve bunların hepsi, yani niye gittik, ne gördük, döndüğümüzde bu bize neye işe yaradı, bunlarla ilgili de en sonunda sohbet edebilirsiniz. Ağaçların gövdesinin neden kalınlaştığını, neden bazılarının ince olduğunu ya da yaprakların neden döküldüğünü, neden ağaçların çiçek açtığını anlatabilirsiniz. Bununla ilgili hikaye kitapları okuyabilirsiniz, kukla gösterisi yapabilirsiniz. Yani gözlem dediğimiz şey öyle etrafa baksın sonra da bana her şeyi anlatsın dediğimizde olacak bir şey değil. Öncesinde biraz çalışma, etkinlik sırasında küçük bir teşvik, etkinlik sonrasında da, yani gözlemin sonrasında da bu ne işe yarayacak, bunu nasıl kullanacağım, bununla ilgili biraz bilgi. İşte gözlem dediğimiz, aa gözlem yaptık, ah ne eğlenceli dediğiniz şey okullarda uygulanırken bu aşamalarla uygulanıyor. Sizler de çocuklarınızla keyifli vakit geçirmek istiyorsanız anne baba olarak bu gözlemi gerçekten kullanabilirsiniz. Daha sonra müzelerde aynı şeyi yapabilirsiniz ki müzeyle ilgili başka bir video çekeceğim. Çok keyifli müze aktiviteleri var ama British Museum'un açılmasını bekliyordum. Bu hafta galiba açıldı müzeler. Gidip orada gezerek ve size orada anlatarak yapmayı planlıyorum. Bakalım hayaller. Videoların devamını görmek isterseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu kısaca küçük videomda umarım işinize yaramıştır. Şimdiden iyi eğlenceler, iyi gözlemler.